Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz tavşan patikten yapıyoruz. Yapımı son derece kolay ve çabucak olan bir model. Patiğimiz yeni doğanlar için arkadaşlar 0-6 aya kadar bebeklere giydirilebilir benim tahminim. Şöyle yapımında orta kalınlıkta, çok kalın olmayan yün kullandım. 3,5 numara şişlerimiz, gerekli olan malzeme iğnelerimiz. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle 3,5 numaralı şiş kullandım. Şimdi ilmek atışımızı birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Pardon. Bu örgümüzün bakın ters yüzü ön tarafta kalacak şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Toplamda 32 tane ilmek atıyoruz. Bu şekilde ilmekleri attığımızda burası örgümüzün düz yüzü. Ters örgü gibi görünümü olacak şekilde bunu 32 ilmeğe tamamlayalım. Şöyle toplamda 32 tane ilmek attım. Örgümüzü dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Burası ön tarafı, ön tarafından düz, arka tarafından ters olacak şekilde bunu 36 sıra oluncaya kadar devam ediyoruz. Bir sıra düz ördük. Şimdi arka yüzündeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Birlikte iki sıra ördük. Bu şekilde toplamda 36 sıra oluncaya kadar arkadaşlar örüyoruz. 32 ilmeğimi arkadaşlar şöyle 36 sıra ördüm. Şimdi kesme işlemi yaparak bitiriyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar kestikten sonra ipinizi biraz uzun bırakıyorsunuz. Sonrasında dikmek için.
Bu şekilde çok sıkmadan sıra sonuna kadar kesiyoruz. Şöyle kestikten sonra ben iğnemi hazırladım. Ördüğümüz parçayı ikiye katlıyoruz. Şöyle arkadaşlar karşılıklı gelecek şekilde bakın. Hemen karşısındakine batıyorum. Şu iki dişini tutarak karşıdan da yine aynı şekilde arka tarafı oluyor burası patiğimizin. Bitişe kadar bu şekilde kesiyoruz. Pardon, dikiyoruz arkadaşlar. Bunun ikisini buradan da yine aynı şekilde sonuna kadar dikelim. Bu şekilde diktikten sonra arkadaşlar şurada örgümün tam ortasını buldum, işaretledim. Şöyle bakın, hemen ters kısmı dışarıya gelecek şekilde şöyle önüme koydum. Burası tam ortası. İğneme ipimi taktım. Hemen şöyle bakın. Bunun şu köşeden ipimi geçiriyorum. Ve burada bir tane düğüm atıyorum. Sonrasında bu düğüm attığım yerden şöyle bakın arkadaşlar, ara ara ortadaki işaretlediğim yere kadar, bakın burası tam ortamız. Tel gibi düşünün bunu. Buradan şimdi işaretleyicimi çıkarıp tekrar diğer köşeye kadar aynı şekilde gidiyorum. Bu şekilde. Şimdi bu ipimi çektiğimiz zaman bakın kulaklarımız oluştu. Şöyle güzelce çekiyorum bunu. Çektikten sonra arkasını çevirip şöyle ara ara buralardan batarak Diğer tarafa kadar ipimi götürüyorum. Buradaki ilk bağladığımız iple bunu şöyle bir güzelce sıkıyorum. Kulaklarımız bu şekilde. Sonrasında buradaki ipimizi bir kez daha düğüm atıp şöyle kesiyorum. Şimdi patiğimizi çevirip yaptığımız işe bir bakalım. Şöyle bakın. Burası kulaklarımız. Şu iki çıkıntı olan yere de arkadaşlar şimdi gözlerimizi dikiyoruz. Gözlerimi ben şöyle arpa boncuktan hazırladım. Bunu boncuğunuz yoksa siyah iple de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi ipini incelttim gördüğünüz gibi. Diğerini de bunun tam karşısına gelecek şekilde dikiyorum. Sonrasında görüşelim. Şöyle gözlerini diktim arkadaşlar. Sonrasında pompomumu da yerleştirdim. Gördüğünüz gibi tavşan patiğimiz hazır. Hemen ayağımıza takıyorum. Bu yeni doğan bebekler için arkadaşlar çok güzel bir patik oldu. Bundan yapıp yapıp hediye olarak verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi son derece de kolay arkadaşlar. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.